Demir, Akif sol bek oynuyor. Egemen stoperde oynuyorsun.
Mehmet Akif gelmedi ki.
Gelecek. Ee, solda Arda durumu ne? Yedek misin? Oynayabilecek misin? Tamam. Tamam, sağ solda oynuyorsun. Sağda Hasan Yiğit oynuyor, ileride Muhammed oynuyor. Tamam mı? Anlaştık. Eksik var mı? Hakkı da, Hakkı da ortada oynuyor zaten. Tamam. Sayımız tam oldu. Anlaştık. Saydım sekiz ısınır. Eren de kaleci. Gökmen sen de Çınar'la beraber değişirsin. Tamam mı ikinci yarıda?
Hocam Eren nerede?
sekiz kişi saydım.
Çınar, Çınar ikinci yarı gelecek. Yağız gelecek.
Demir. Ne kadar
Hocam Eren nerede?
Eren geliyor yolda. Tamam Kaan solda oynuyorsun. Sağda Yiğit Hasan oynuyor. İleride Muhammed oynuyor. Ortada Hakkı oynuyor.
Allah'ın izniyle bu maçı alıyoruz.
Egemen oynuyor, Demir oynuyor, Akif oynuyor. Anlaştık. Kalede de Eren var. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde çıkarız sahaya.
Hocam çıkalım mı?
Herkes giyindikten sonra ısınmaya geçiyoruz. Bugün maçın kaptanı Muhammed.
Ay oğlum
Maçın kaptanı Muhammed bugün.
Ali Eren nerede?
Aynen. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Orada ısındıktan sonra zaten konuşuruz. Tamam.
Gel
Isının, giyinin, ondan konuşuruz sonra.
Gel gel gel. Kuzey.
Çek. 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 Hayır. Üç defa çek. Çek üç defa.
Çeksene.
Çek. Arkana, arkaya dön, arkaya dön. Muhammed. Arkaya dön, bir daha çek.
Sağdan mı dön?
Aha, sağdan dönün. Çek. Gel bir yuvarlak yap sonra. Gel kısa bir aşağı gelme yapalım. Yuvarlak yap buraya.
Oğlum yapsana. Yapmaya çalıştım.
Sevgili izleyenler, Fırat Akyol T V YouTube kanalından hepinize merhabalar. Giresun Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu mahalleler arası futbol turnuvasında final günü geldi çattı ama onun öncesinde de üçüncülük, dördüncülük karşılaşması oynanacak. Bir tarafta Çınarlar, diğer tarafta Teyyaredüzü takımları. Üçüncülük, dördüncülük karşılaşma çıkacaklar. Şimdi maç öncesi Çınarları çalıştıran Naci Zehir'le ve oyuncularla beraberiz. Onların görüşlerini alacağız. Ee, sevgili Zehir, e, tabii ki zorlu karşılaşmalar oynadınız. E, hedefiniz şampiyonluktu. Ancak finale kadar e, gelemediniz, yükselemediniz. Bunun için neler söyleyeceksin ve bugüne de gelirsek üçüncülük, dördüncülük müsabakası oynanacak.
Aynen ya, dediğim şey e, başaramadık yani, e, nasıl diyeyim sana Fırat abi. Bir Giresun Belediyesi güzel bir turnuva düzenledi. Hedefimiz şampiyonluktu ama olmadı. E, bugün üçüncülük alıp işte üçüncülükle beraber bitirmeyi düşünüyoruz hani.
Tabii bizim gönlümüzde hepiniz şampiyonsunuz.
Diyeceğim.
Çünkü e, ilk kez düzenleniyor böyle bir turnuva e, ve önemli bir turnuva.
Aynen.
E, burada da e, yarı finale kadar yükselme başarısı gösterdiniz.
Geldik. Aynen. Grupta altı, e, altı maçın beşini kazandık. Bir yenilgimiz vardı. O da Teyyaredüzü takımına karşıydı. Bugün yine bu sefer üçüncülük, dördüncülük maçında karşılaştık. İnşallah bugün alacağız.
Böylesi turnuvaların her sene olmasını ister misin?
Tabii ki. Her sene bence Giresun Belediyesi'nin düzenlediği en güzel turnuvalardan biri. Yani çocuklar iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on birli çocuklar bir araya geldi. Farklı takımlarda oynuyorlar ama bir araya geldiler ilk defa. Güzel oldu bence. Her yılda düzenlenmesi tarafındanım. Daha farklı da olabilir, büyüklerde de olabilir, bayanlarda da olabilir. Ya bu şekilde devam etmesini istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Naci e, ve şimdi oyuncuların tek tek görüşlerini almak istiyorum. E, kaleci ile başlıyoruz. E, seni tanıyalım.
Ee, Kuzey Efe Altun.
Kuzey, kaç yaşındasın?
on, on ikiye gireceğim.
on ikiye gireceksin. Hedeflerin nedir?
Hedeflerim e, futbolda iyi bir yere gelmek.
Turnuva için neler söyleyeceksin?
Ya e, yarı finalde elendik. Bu bizi üzdü tabii. Ancak üçüncü ligde inşallah kazanırız.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Şöyle tek tek tanımaya devam edelim sizleri.
Yiğit Hasan Karataş.
Yiğit, sen neler söyleyeceksin?
Üzgünüz. Yenildik. Ama üçüncü olmayı hedefliyoruz.
Gökhan Akbayrak. Aslında hedefimiz birincilik ya da ikincilikti. Ama başaramadık. Rakiplerimiz çok güzeldi. Elimizden gelen en iyisini yaptık.
Muhammed Ali.
Muhammed, sen neler söyleyeceksin?
Yarı finale kadar geldik. Ee, yarı finalde elendik. Bugün üçüncülük maçına çıkacağız. İnşallah kazanır ve üçüncü oluruz.
Ben Alparslan Türker Bakar. Ee, inşallah üçüncülüğü almayı düşünüyoruz. Normalde hedefimiz birincilikti ama olmadı. Üzgünüz.
Adım Emre Turhan. on üç yaşındayım. Bugün bu maçı almaya geldik.
Emre, senin hedeflerin nedir?
Futbolcu olmak, iyi bir maç oynamak.
Önce Giresunspor'da, daha sonra farklı kulüplerde oynamak.
Evet. Demir Yılmaz. Yarı finalde bildiğiniz gibi elendik. İnşallah bugün üçüncü olup hedeflerimizi daha yükseltmek istiyoruz.
Turnuva için düşüncelerin nedir?
Turnuva için güzel bir turnuvaydı. Her yıl düzenlenmesini isteriz.
Ve geldik şimdi diğer bir kalecimize. Şöyle kalecimizi de şöyle alalım, şu tarafa alalım. Gel şöyle, gel, gel, gel.
Evet, seni de tanıyoruz.
Şey, İsmim Eren Boş, soyadım da İsmim Eren Boşuslu. on iki yaşındayım, altıya gidiyorum. Alt
Ee, sevgili Eren, e, fiziğin de gayet yerinde. E, hangi takımda oynuyorsun?
Giresunspor'da.
Giresunspor altyapısındasın. E, ve inşallah ilerleyen yıllarda da seni Giresunspor A takımında görmek istiyoruz.
Ben bence turnuva çok güzel oldu ve her yılda düzenlenmeli.
Sen neler düşünüyorsun bu konuda? Her yıl düzenlenmeli diyorsun. E, aileden destek nasıl?
İyi.
Burada, baba burada.
Baba burada mı?
Baba burada.
Baba da seni yalnız bırakmıyor. Sevgili izleyenler, tabii ki ailelerin bu çocuklarımıza sonuna kadar destek vermesi gerekiyor. E, konuşmayan hangi oyuncumuz var? Onu da hemen almak istiyorum. Bütün, bütün oyuncularla gerçekleştirdik mi röportajı?
Egemen var.
Konuşmayan da var. Sevgili Egemen, evet, sevgili teknik adamın antrenörü seni de gönderdi. Naci Zehir, sen neler söyleyeceksin?
Adım Egemen Miraç, soyadım Çoban. on üç yaşındayım.
Adını soyadını söyleyeyim mi?
Yani belediyenin düzenlediği turnuva iyiydi. Hedefimiz birinci olmaktı. Olmadı. İnşallah üçüncü oluruz.
Evet, e, tabii ki gelecek yıllarda da hedef yine şampiyonluk olsun diyelim ama dediğimiz gibi kalplerin e, şampiyonu hem Teyyaredüzü hem Çınarlar hem de diğer takımlar, onu da belirtelim, diğer mahalleler. Evet, gel bakalım.
Bak.
Ee, e, Adam Hakkı Safi, soyadım Sarısaray, on üç yaşındayım. Ee, güzel yani.
Turnuva.
Güzel bir turnuva diyorsun. E, sen neler düşünüyorsun gelecek yıllar için?
Ya, futbolcu olmayı düşünüyorum.
Hepinize başarılar diliyorum. Hem bugün için hem gelecek için e, sizlerden beklentilerimiz bir hayli fazla.
Konuşamadılar.
Ve e, inşallah ilerleyen yıllarda önce dediğim gibi yeşil beyazlı formayı terletirsiniz. Daha sonra da farklı takımlara gidersiniz ve milli takımlarda oynarsınız. Bugün için sonsuz başarılar hepinize.
Teşekkürler sana da. Hadi tabii sallayın, gönderin. <laughs>
Sevgili izleyenler, Çınarlar'dan sonra şimdi Teyyaredüzü Mahallesi takımıyla beraberiz. E, teknik adam ve oyuncular, onlar da üçüncülük, dördüncülük müsabakasını e, bekliyor. Teknik adamı tanımak istiyorum öncelikle.
Özcan Sıbıç. Ee, çocukların beden eğitimi öğretmeniyim. Teyyaredüzü Ortaokulu'nda.
Çocukları da yalnız bırakmıyorsun sevgili öğretmenim.
Evet.
E, hem okulda hem de burada. E, bugün de e, önemli bir müsabakaya çıkacaksınız az sonra. E, turnuvaya e, nasıl katıldınız e, ve turnuva ile ilgili görüşleri alabilir miyim?
Turnuva ya belediyenin e, ilk defa yaptığı bir organizasyon.
Nereden duydunuz?
Biz de okuldayken duymuş, okul kapanmadan evvel duyduk. Çocuklar istekliydi. Bizim de e, üç tane takımımız vardı.
En iyi kadro burada zaten. E, bunlarla final amaçladık ama e, sağlık olsun. Üçüncü, dördüncü maçı bir kupa e, inşallah alacağız bugün. Her iki takıma da başarılar diliyorum. Belediyenin e, çok güzel bir organizasyonu. Herkese forma verdi. Çok renkli, güzel oldu. İnşallah gelecek yıllar devam eder.
Sevgili hocam, öğrencilerden beklentilerin nedir?
Valla öğrenciler e, elinden geleni yaptılar. E, bir olumsuz olay olmadı. Arkadaşları rakiple beraber bir sertlik olmadı. Sakatlık söz konusu olmadı. Küfür duymadık çok şükür. E, çok güzel bir organizasyon oldu. üç hafta kadardır sürüyor. Eğlendiler zannediyorum. Biz eğlendik, heyecanlıydı, güzeldi. İnşallah devam eder böyle.
Gelecek yıllar için beklentiler nelerdir?
Yani gelecek yıl herhalde daha iyi katılım olur. Bazı mahalleler katılmamış. Ee, tam duyurulamadı zannediyorum. Okullarla işbirliği yapılırsa daha iyi olacaktır diye zannediyorum. Seneye e, daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Sevgili öğretmenimize çok teşekkür ediyorum ve kaptanla başlıyoruz. Tek tek sizi tanıyacağız. Daha sonra da hem e, turnuva ile ilgili hem de bugün e, üçüncülük, dördüncülük müsabakanız var. Maçla ilgili görüş alacağım.
Adım Kahraman Emir Kibar. Ee, öncelikle emeği geçen tüm hocalarıma, rakiplerime teşekkür ediyorum. O- Arkadaşlarımı da yalnız bırakmadılar beni bu turnuvada. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Rakibe başarılar diliyorum. Güzel bir maç çıkacak. Her tarafa başarılar diliyorum.
Kaptana teşekkür ediyoruz.
Benim adım Eymen Esat Erdem. Giresun Belediyesi'ne çok teşekkür ederim emeği geçen herkese. Çok güzel bir organizasyon oldu hocamın dediği gibi. Her iki takıma da başarılar dilerim.
Şöyle devam ediyoruz sevgili izleyenler Fırat Akyol T V YouTube kanalında.
Benim adım Ömer Güvenç Tekin. Belediye kurduğu için çok teşekkür ederim. Burada emeği geçen herkese teşekkür ederim. Takım.
Benim adım Uğur Demir. Öncelikle belediyenin böyle bir şey yaptığı için, bizim de böyle bir eğlenceye katıldığımız için çok mutluyum. Rakibi de tebrik, tebrikler ve başarılar diliyorum. Ee, inşallah bu maçı da kazanacağız.
Benim adım Eren Şenel. Em, em, ilk, ilk önce belediyeye bu şeyi em, düzergah düzenledikleri için teşekkür ederiz. Buradaki geç, em, hakkı geçen hocalarımıza da teşekkür ederim.
Evet, e, sevgili öğretmenlerini de oyuncularımız asla unutmuyorlar. Ne kadar güzel.
Benim adım Serhat Can Koç. Ee, belediye bu organizasyonu kurduğu için teşekkür ederiz. Ee, ve öbür takımlara da başarılar dileriz.
Aferin sana ve diğer kardeşlerime.
Benim adım Sefa Şenel. Ee, turnuvada tüm emeği geçenlere teşe- teşekkür ederim. Turnuvanın başından beri çok eğlendim. Son maçımıza çıkıyoruz. İnşallah güzel bir maç olur.
Benim adım Arda Gökçin. Ee, belediyeye bu turnuvayı yaptıkları için çok teşekkür ederim. Rakibime de çok başarılar diliyorum. Emeği geçen herkese ellerinden öperim.
Adım Kartal Doruk Bozoğlu. Ee, bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkürlerimi dilerim. Hocalarımıza da çok teşekkür ederim. Bizi böyle bir on iki.
Kartal, kaç yaşındasın yavrum? on iki yaşındasın. Hangi takımda oynuyorsun?
Giresunspor. İnşallah bu sene lisansımı çıkaracağım.
Giresunspor altyapısında gelecek yıllar için hedefin nedir senin?
Ee, yani U on ikinin maçlarına çıkmak, yani ligde iyi bir başarı bekliyorum.
Daha sonra da inşallah A takıma yükselmek.
İnşallah.
Hepinize çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.
Sefa ver, Sefa ver.
Egemen çıkar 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 o topu. Aferin Muhammed. Sen de Muhammed hata yapacak. Zorla zorla. Taca zorla. Bizde top. Bizde. Kalk.
Eren, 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 Eren. Gel oğlum gel gel.
Tamam oyna. Tamam oyna. Tamam. Çıkar. Say dedim hadi say dedim say dedim. Al. Kaan al topu. Kaan al topu. Gel buraya. Gel buraya gel. İyi de sen de. Çıktı. Akif gel bir daha. Bir daha. Akif devam et. Devam et. Al bir daha Akif. Al bir daha Akif. Al bir daha Akif. Bir daha. Bir daha zorla. Bir daha zorla. Al bir daha. Al Akif. Bir daha. Al Akif.
Sevgili izleyenler, üçüncülük, dördüncülük mücadelesinde normal süre bir bir sona erdi ve direkt penaltı atışları yapılacak. İki takım da şu anda heyecanlı bir şekilde bekliyor. Karşılaşmanın hakemi Rıdvan Güzel de oyunculara neler yapacaklarını anlattı ve şimdi penaltı atışlarına geçilecek.
Eren bana alayım be Eren. Aferin Eren. Hakkı bakma iki kale arkalarına. Hakkı bakma. Topa konsantre ol. Ayakların seni iyi Hakkı. Sakin, sakin. Sakin. Şimdi Muhammed, Muhammed sen de.
Güven kendine güven. Güven.
Çok önemli bir penaltı sevgili izleyenler. Beşinci, beşinci penaltı. Eğer kaptan atarsa Teyyaredüzü Mahallesi üçüncülük kupasını müzeye götürecek ve Teyyaredüzü Mahallesi üçüncü oluyor sevgili izleyenler. Büyük bir sevinç var şu anda. Çınarlar Mahallesi de dördüncü olarak bitirdi. Hiç üzülmesinler. Çok önemli müsabakalar oynadılar. Şu anda tabii ki penaltıyı kaçıran kardeşim de ağlıyor, hüzünlü. Bunlar sevgili izleyenler ilerleyen yıllarda mutluluk gözyaşları olarak dönecektir diye düşünüyorum. Ve bir tarafta hüzün, bir tarafta mutluluk var. Şu anda sizler de Fırat Akyol T V YouTube kanalında takip ediyorsunuz, izliyorsunuz. Şu anda Naci Zehir de oyuncusunu gitti, teselli etti. Asla ağlamak yok, çok iyi bir mücadele ortaya koydun dedi. Penaltıdır. Dünyanın en önemli oyuncuları da penaltı kaçırabiliyor. Onun için hiç üzülmeye gerek yok diyorum. Ve iki takımı da Fırat Akyol T V YouTube kanalı olarak kutluyorum.